Türkiye İstatistik Kurumu'nun iki bin yirmi bir yılı Temmuz ayı iş gücü istatistiklerine göre Türkiye genelinde on beş ve daha yukarı yaştaki kişilerde işsiz sayısı bir önceki aya göre beş yüz altı bin kişi artarak üç milyon dokuz yüz iki bin kişi oldu. İstatistik verilere göre durum böyleyken Adana'da kebap ve dönerciler günlük yüz elli iki yüz lira yevmiye verip sigortasını yaparak çalıştıracak eleman bulamadığını söylüyor.
Bu kağıt gibi kessene de yaprak olsun.
Tüm Restoranlar ve Turizmciler Derneği Adana Şube Başkanı Biral Serttaş, pandemi döneminde elemanların sektör değiştirdiğini söyleyerek yiyecek içecek sektöründe yüzde yetmişlik iş gücü kaybı yaşandığını dile getirdi.
Pandeminin ilk döneminden beri yeme içme sektöründe yüzde yetmişlik bir iş gücü kaybı yaşandı. Bu iş gücü kaybının e, ciroya etkisi ve personele etkisi olmuş oldu. Mesela beş kişilik çalışan bir tezgahta bunun üç kişi, üç ustası ayrıldı işten, iki tanesi çalışmaya devam etti. Üç tanesini ya ücretsiz izinlerle ya da e, sektör değiştirerek e, tolere edildi.
Serttaş günlük yüz elli iki yüz lira arasında para vermelerine rağmen eleman bulmada sıkıntı yaşadıklarını belirtti.
yüz elli lira, yüz altmış liraya çalıştırmış, çalıştırmış olduğumuz personeller iki yüz liraya, iki yüz yirmi liraya çıkmaya başladı. Ee, biliyorsunuz paket dönemine geçmiştik. Paket döneminde paketçiler de e, çok ciddi bir e, eksiğimiz vardı. E, yeni paketçi yetiştirmek ve yeni insanlar sektöre kazandırmakla beraber böylece e, onların yevmiyeleri de yükselmeye başladı. Yani yüz elli liraya çalıştırdığımız insanı iki yüz iki yüz yirmi liraya kadar e, çalıştırmaya başladık.
Dönerci Mehmet İkram Taş ise dolgun maaşa rağmen kimsenin henüz başvuru yapmadığından yakınıyor.
E, gerçekten ciddi anlamda eleman bulamıyoruz. Yani önceden mesela eleman gerçekten çok bol eleman vardı. Son zamanlarda e, özellikle pandemi sürecinde personel e, yemek sektörü olarak konuşuyorum ben. E, kesinlikle eleman bulamıyoruz. Çalışan arkadaşlarımıza yüz elli iki yüz arası yemiye veriyoruz. Günlük bu. Bunun içinde yeme içme dahil.